Galatasaray, Ziraat Türkiye Kupası beşinci eleme turunda bugün saat yirmi birde Nef Stadyumunda Spor Toto birinci Lig ekiplerinden Ankara Keçiörengücü ile karşılaşacak. Tek maç eleme usulüne göre oynanacak mücadelede doksan dakika sonucunda eşitlik bozulmazsa uzatmalara, orada da eşitlik devam ederse kazananı seri penaltı atışları belirleyecek. Galatasaray'la Ankara Keçiörengücü son olarak iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda Türkiye Kupası beşinci eleme turunda karşı karşıya geldi. Ankara'daki ilk maçı Sarı Kırmızılılar iki birlik skorla kazanırken İstanbul'daki mücadele de bir bir sona ermişti. Dünya Kupası arasına girmeden önce Galatasaray'ın üçü Spor Toto Süper Lig, biri Türkiye Kupası olmak üzere dört maçlık galibiyet serisi bulunuyor. Söz konusu müsabakalarda Sarı Kırmızılılar ligde Fatih Karagümrük, Beşiktaş ve Medipol Başakşehir'i, Türkiye Kupası'nda da Ofspor'u mağlup etti. Galatasaray Dünya Kupası arasında üçü Antalya'da, ikisi İstanbul'da olmak üzere beş hazırlık maçı yaptı. Sarı Kırmızılılar Toulouse'u iki bir mağlup ederken Rayo Vallecano'ya bir sıfır, Villarreal'e dört üç ve Lazio'ya iki bir yenildi. Adana Demirspor'la da iki iki berabere kaldı. Galatasaray bu sezon Türkiye Kupası'na üçüncü eleme turundan katıldı. Sarı Kırmızılar bu turda Kastamonuspor'u yedi sıfırlık skorla geçerken dördüncü turda da Ofspor'u iki birlik skorla eledi ve beşinci tura yükseldi. Ankara Keçiörengücü de kupa serüvenine üçüncü turdan başladı. Ankara ekibi üçüncü turda Diyarbakırspor'u dört bir, dördüncü turda da Bulvarspor'u dört ikilik skorla mağlup ederek beşinci tura çıktı. Galatasaray Ankara Keçiören maçını hakem Çağdaş Altay yönetecek. Altay'ın yardımcılıklarını Volkan Ahmet Narinç'le Gökhan Barçın yapacak. Maçın dördüncü hakemi ise Onur Özütoprak olacak. Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk, Keçiören maçında sahaya süreceği on biri büyük ölçüde netleştirdi. Kalede Fernando Muslera, defansta Sacha Boey, Victor Nelsson, Abdülkerim Bardakçı, Kazımcan Karataş, orta saha Lucas Torreira, Berkan Kutlu, Barış Alper Yılmaz ve forvette ise Kerem Aktürkoğlu, Dries Mertens ve Bafetimbi Gomis yer alacak.